Merhaba, ben Orhan. Beni tanıyanlar bilir, yıllardır biriktiriyorum. Yaşanmışlıkları, bilgileri, duyguları. Şimdi yepyeni bir yolculuğa başlıyorum. YouTube kanalımda. Bu kanal benim sesim, ruhum, tarzım olacak. Müzik var, belgesel var, yapay zeka var. Bazen tek bir cümle, bazen koca bir dünya taşıyacağım videolara. Bu videoda gördüğünüz kişi dijital avatarım olabilir ama söyledikleri gerçek. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Çünkü bu sadece bir video değil, bir başlangıç. Her görüntü anlatılmayan bir hikayenin sesi gibidir. Bu kanal sadece bilgi vermek için değil, hissettirmek için var. Yapay zekanın sınırlarını keşfetmek ve onları zorlamak beni heyecanlandırıyor. Bu yolculukta geride kalmak istemem. Her güncellemeyi, her yeniliği takip ederim. Çünkü teknolojiyi sadece kullanmak değil, onunla üretmek ve bunu kendi tarzımla sizlerle paylaşmak istiyorum. Kimi zaman bir şarkının içinde kayboluyoruz. Kimi zaman bir medeniyetin taşlarında yankılanıyoruz. Anlatmak değil, yaşatmak, öğretmek değil, düşündürmek. İşte bu yüzden OrhanAI var. Eğer sen de görselin ardındaki anlamı, sesin içindeki duyguyu arıyorsan, hoş geldin. Çünkü bu sadece bir kanal değil, bir bakış açısı.